Sen orada? Ne iş karıştırıyorsun sen? Ha? Bir şey buldun sen orada değil mi? Ha? Bak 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 bak, kumandayı bulmuş. Lan yüzüne ne oldu? Ver kumanda annem, kırılır zaten, kırdın zaten kırdın. Ver şu kumandayı ver. Ver annem hadi. Ver, kavga etmeyelim seninle. Ver. Ver, kavga yapmayalım seninle. Ha.
Baba.
Ver annem. Bak kavga yapmayalım hadi seninle anneciğim. Aferin oğluma, bravo. Ne oldu, küstün mü? Çok ayıp sana. Ama. Hı. Abo al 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 hadi al. Al. Ama veremem. Veremem. Bozulur. Kırarsın. Al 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 al. Tamam al al. Al. Tamam kandırmıyorum seni, al. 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 Tamam. Al hadi al. E nasıl yapalım? Ne? <laughs> Tamam al. Al bu sefer gerçek al. Al. Al al tamam tamam al. Al. Ama kurban al tamam al al. Heh. Ne yapacaksın? Hadi ver bana. Ver. Oğlum kumandamızı kırdın zaten. Ver. Ver. Bana ver. Ver. Ver.